Allah'ı görüyormuş gibi Allah'a kulluk yapmandır. Her ne kadar sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor gibi. Zaten görüyor da düşüncen öyle olacak yani. Sen Allah'ı görüyormuş gibi ibadet edeceksin. Her ne kadar sen Allah'ı görmesen de Allah seni görüyor. Bu düşünceyle Allah'a itaat etmek ve kulluk yapmak ihsan olarak anlatılır. Peki bir insanın, bir çocuğun, bir evladın anne babasına ihsanda bulunması ne anlama gelir? Anladığımı söylemeye çalışayım. Bir evladın anne babasıyla ilişkisinin ihsan mertebesi demek, bir evlat anne babasıyla ilişkisinde Allah yanı başında, Allah hemen anne babasının yanında ve onlarla ilişkiyi Allah'ın kontrolünde yapacak anlamına gelir. Budur, kural budur. Biri yaratandır, biri yaratılmanıza vesile olandır. Tek farkı bu. Anne babayla Allah'ın hukuku arasında tek fark bu. Biri yaratan hukuku, öbürü yaratılmanıza sadece vesile olan hukukudur. O yüzden anne babanın, anne babanın sözünün dinlenmesi, ona ihsanda bulunulmasından söz eden hemen hemen bütün ayetlerde önce Allah'a kulluk, sonra anne baba ihsan gelir. Ya da bazen de Allah'tan başkasına kulluk yapmayın, anne babaya da ihsanda bulunun der. Aynı şeyler. Hep yan yanadır. O yüzden bunu söylemeye çalışıyorum. Anne baba Allah'ın yanında, Allah anne babanın yanında nasıl muamele edeceksen et bakalım. Kural budur. Dolayısıyla ihsan, insan insan ilişkisine böyle bir. Tabii önce anne baba. Sadece <coughs> sadece anne baba mı? Değil tabii ki. Sadece anne baba değil. Yakınlar, akrabalar, kardeşler, çocuklar. Yakın dediğimiz zaman herhalde hepsini kuşatır. Bütün bu insanlara gösterilen fedakarlığın adı ihsandır. İnsan Allah ilişkisindeki boyutu, demin ifade ettiğim gibi, en ta'budallah. Allah Resulü'nün ihsanla alakalı en önemli tarifi bu. Bu tarif herhalde ötesi olmayan bir tariftir. En ta'budallah keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'ı görür gibi Allah'a kulluk yapmandır. Cibril'in ona sorması üzerine söylediği tanım. İhsan nedir? Allah'ı görür gibi Allah'a kulluk yapmandır. Her ne kadar sen Allah'ı görmesen de Allah seni görür. İhsan budur. Bu düşünceye sahip olduğu zaman zaten bir insanın kötülük yapma imkanı yoktur demiyorum, melek olur anlamına gelir bu. Fakat Allah'ı görür gibi, Allah'ı görür gibi Allah'a kulluk yapan ya da kendisi Allah zaten görmüyor da Allah kendisini görür düşüncesiyle kulluk yapan bir insanın sürekli yanlış yapma imkanı yoktur. Sürekli yanlış yapma imkanı yok. Eğer birisi sürekli yanlış yapıyorsa, bakın sürekli diyorum, bazen yanlış yapmak insanın, beşerin özelliğidir. Ondan bahsetmiyorum. Fakat bir insan sürekli yanlış yapıyorsa Allah'ın kendisini görmediğini düşündüğündendir. Ağır oldu biraz, doğrudur. Allah'ın kendisini görmediğini düşündüğündendir. Çünkü bir değil, iki değil, bir gün değil, iki gün değil. Sürekli, sürekli Allah'ın kendisini görmediğini düşünen bir insan ancak sürekli kötülük yapabilir. Yoksa hata yapar, hemen farkına varır ve telafi eder. Bu ne demektir? Bakın hata yapar. Hatanın en iğrencini yapar. Fakat hemen hatırlar. Hemen hatırlar ne demek? Çünkü Allah görüyor beni ya. Eğer hatırlamıyorsa, hatırlamak istemiyorsa Allah'ın kendisini görmediğini düşündüğündendir. İfadesine bakmıyorum. İnsanların konuşmaları çok önemli değil. Bizi bağlar, Allah'ı bağlamaz. O yüzden ihsan insanın Allah'la ilişkisini düzenleyen en önemli ilkedir. Ben onu görmesem de onun beni gördüğünü hesaba kattığım zaman hadi yap bakayım bir kötülük ya da sürekli bir kötülük yap bakalım. Mümkün değil ki. Allah Teala bize bunu emrediyor. Kendisine karşı ihsanı ve de insanlara karşı ihsanda bulunmayı.